Dövüş değil canım benim. Bak bana kulak ver dediklerime.
Tamam.
Dediklerime. Dur, oyun sonu anlatayım.
Niye kulağımı sana vereyim ya? Kulak benim kulağım.
<laughs>
Ya bu espri, bu espri,
Ben alt F4 atacağım şimdi.
bu espri <laughs> komik bir espri. <laughs> Ben beğendim şu an.
Ya Phoenix koydum perdeyi.
Spike A'da düştü.
Taşak geçiyorum. Aaaa! Sinir krizi PUBG'de şimdi bak. Vallahi gideceğim 45 kelle alacağım ya.
Al alma diyen mi var?
Sinirden ya ama.
Ah Kumrucu.
Üç kişi orada.
Taşak geçiyoruz la.
Bir konuya atladık.
İşte çok çok gülesim geliyor. Ama gülemiyorum da.
Niye? Ne o, yüzün mü yok senin? Ağzın mı yok?
Vallahi yok, ben ağzım yok, ben direkt konuşamıyorum. Koyayım Nasrettin Hoca'ya döndü bu işte.
Vallahi Kumru.
Nasrettin Hoca gibi soruyu soruyla cevaplıyor.
Kazanın doğurduğuna inanmıyor musun yoksa?
Kazan mı doğurmuş?
Ya attınız. Kazanı sikeyim tamam mı <laughs> Allah'ım. Ne kazanmış ya?
Kazan kazan mı kazanmış?
Ne küfreden ki?
Yok kazan benimkini.
Kazan o
Bir düşman kaldı.
tek bir soru sormak istiyorum. O cümleyi nasıl kurdun lan, helal olsun. <laughs>
Kazan kazana girdiyse o kazan kazana ne olmuş?
Hangi cümleyi?
Ya yeter yeter, ne olur yeter. Yalvarıyorum <laughs> yeter. Normale dön Kumru. Sana ihtiyacımız var. <laughs> Kumru.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Oynuyorum sen.
Başak.
Benden olsun işte. Sana geliyor.
Sıçıyor musun?
Ne?
Sıçıyor musun?
Vay!
Kumru kendine gel Kumru.
Masaüstü.
Kendindeyim zaten. Başkasında değilim ki.
Allah bak. Allah'ım.
<laughs> Ağlayacağım amına koyayım.
Ya sikeceğim kanka yeter. Aa, otizmli piç. <laughs> Allah Allah. Kaçtır boşu sikini terledim şurada sinirlerin ya.
Kumru. Kızıl.
Efendim mavi.
Ne?
Abi kim? Mayız mavi.
Ne?
Oy.
Kumru yapma. Kumru. Canım.
Yeter bak öldük.
Yapma yapma. Karnım ağrıyor.
Efendim Kazım.
Ya bak şakanın da bir dozu olmalı.
Kazım mı?
Bak şimdi çok güzel bir cümle vardı da olmaz. Kazım'la ilgili.
Yuşa ölüyorum amına koyayım.
Kazım da olabilir.